Azerbaycan'ı, Karabağ, Güney Kafkasya'yı unuttuk mu? TGRT Ana Haber olarak oradaki gelişmeleri anlatmaya, meseleyi diri tutmaya kararlıyız. Şimdi 44 günlük savaş bitti. Ermenistan'da Paşinyan durumu bir parça toparlamış görünüyor ve sıkı durun. İlginç. Ermenistan yoğun şekilde silahlanmaya başladı. Peş peşe önemli silah alımları gerçekleştiriyor. Şimdi sizi Hindistan'a götüreceğim. Hindistan'da bir radar sistemi satın alınmış Ermenistan tarafından. Dikkat! Rus uçaklarına, Antonovlara yükleniyor nakliye uçağı. Erivan'a gelecek. Peki bu radarlar ne işe yarıyor? Bir görüntüler aksın, üzerine de ben anlatayım. Ver Bülent görüntüyü, o radarları bir görelim. İşte Hindistan'da yükleniyor. Topçu pozisyonlarını tespit etmek için yer tabanlı silah yer tespit radarı VLR. Radar istasyonlarını Rus Hava Uzay Kuvvetleri'nin Antonov askeri nakliye uçağı taşıyor. Hindistan-Rusya ortaklığı, Ermenistan'a radarlar gidiyor. Gerçekten çok önemli. Neden? Savaş bitti, anlaşma imzalandıysa bu neyin silahlanması? Bunu özellikle sizlere izlettirmek istedim. Azerbaycan silahlarının yerlerini tespit etmeye çalışacaklar. Çok belli. Tamam, yeterli, yeterli. Bir bana gelebilir misin? Bana bir gel, bana gel. Tamam. Şimdi benim hatam, bir önemli anlatım daha yapacaktım. Grafiğini hazırlamayı inanın yoğunluktan unutmuşum. O da şu. Bunu aktarmam lazım size. Hankenti ve Şuşa, Karabağ. Ruslar ilginç bir hamle yapmışlar. Azerbaycan'a geçen Karabağ'ın Hankenti'nde, o rayonun başkentinde Rus dili eğitimi veren peş peşe okullar açıyorlar. Az önce Devlet Bey, Devlet Bahçeli, Şuşa'da okul yaptıracağız dedi. Önemli. Sadece MHP'nin girişimi olmaması lazım. Türkiye'deki tüm STK'lar, sivil toplum kuruluşları Şuşa'da, Hankenti'nde Türk dili öğreten okullar açmalı Karabağ'daki Türkler için. Lütfen, bu önemli bir sorumluluk. Son bir cümle, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mevlüt Çavuşoğlu'na, Dışişleri Bakanlığı bürokrasisine de seslenelim. Şuşa'da Azerbaycan Türk'ü bir konsolosluk istiyor. Çok da zor olmasa gerek. Şuşa'ya konsolosluk.